Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Yellow Baby oyunundan olduğumuz yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer üçüncü seriyi çekeceğiz. Next'le beraber olduğumuz yerden devam edeceğiz. Neyse, hiç uzatmadan başlayalım. Hmm. Ee, kaç like gelsin? seksen like gelse videonun sesi gelecek. Arkadaşlar bu arada yanımda Hüzeyfe de var.
Evet arkadaşlar, bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, burada kalmıştık. Evet, asansöre bindik. Asansörde, asansörden çıktık. Oha. Orası yer ama. Evet, şimdi başlayalım. Arkadaşlar böyle bir yerdeyiz. Burada next de var. Next nedir ama? Nite nit. Ne next ama nit. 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 Lan. <laughs> Biz şimdi yapacağız. Nit'i buraya takacağız, kapı açılacak. Ama Nit nerede? Yanında Hüzeyfe de var. Hüzeyfe kaç like atsınlar?
Evet arkadaşlar, bu serinin gelmesini için like atın.
Takalım.
elli. E, elli like de gelmesi de yine de bu serinin devamı gelecek.
Oo. Ulan Nit şerif.
İlk defa burayı oynuyoruz değil mi?
Nerede?
İlk defa gördük.
Burası neresi? Evet. Ev laboratuvar.
O çiçek ne işe yarıyor? Dur bakayım. Bu.
Aynen.
Bir.
İncele ananı.
Ananın. Hey, oğlum. Saldırıyor.
Lan to...
Bir. Ne ne alaka?
Ne?
Adamsın lan ne?
Nirt.
Nift.
Nirt nirt.
Al. Bunu alıyor muyuz lan? Bunu ne yapacağız?
Fırçayı ayrı ayrı çekle.
Ha.
Şuraya ekleyeceğiz galiba. Ama buraya mı eklesek?
Ayrı çekti diyor. Ha şuraya.
Buraya da ekleyek.
Tamam bakayım.
Yeah, come baby.
Hele şu kolları çek bir.
Şunları o.
Aa, ne oluyor lan? Şu mavisini de çek.
Şunu çekiyor. He, dolduranları çekebiliriz.
Bu ne işe yarıyor? He, oradaki şeylerden böyle gelecek kavanoza iksir yapacağız. Kazana.
Yok ki burada iksir.
Boş. Bir bak şuraya.
He, buna basacağız.
Aa.
Aa geliyor mor.
Mor değil pembe.
Ne fark eder? Ne güzel gözüküyor değil mi?
Hadi bir iksir yap. Yaptık. Biberon lazım.
Ha.
Kazan doldur. Ananı satayım. O ne lan? Oh! Bundan kaçacağız. Kaçmıyoruz. Be ne diyor? Bebeği besle.
Bebeğe besle.
Al yavrum. Tövbe estağfurullah. Anahtar.
Bir ha.
Anahtar.
Mutfaktaki aç.
Anahtar aldı. Anahtarı ver lan. Anahtar nereye açıyor? Aha.
Aa mutfağı.
Kütüphanenin kapısı kilidini aç, mutfağı ara.
Şu şey ne?
Hakikat bunu. He bu şey bebeğin kostümü. Bebeğin kostümü giydireceğim. Paylanço olacak. Benim oğlum paylanço olacak. Refi bak nasıl altına sıçacağım. Hiç korkunç değil o.
Oğlum.
Altına sıçtı salak.
Ne öyle oldu?
Lan.
Ne? Tipine bak.
Az önce reklam çıktı.
Lan bu arı mı?
Az önce.
Bizim Deli Mahmut'a benziyor.
Bir bunu buraya koyabiliyoruz diyeceğim. Bir kol lazım.
On beş.
Bebeği pişirsek fırında bir kol lazım diyor. Kol bulmamız lazım ama. Evet şimdi arkadaşlar kolu arayacağız. Kol nerede?
Mesela adına bir <laughs> bir aç doğal.
Aha burada. Vanan kolu topla. Kolu tak. Buna o şey takacağız. Gel oğlum. Ay. Nanlar buraya düş. Anahtarı al. Anahtar. He bak şunu şuradan atacağız. Oradan çıkacak, bu anahtarı alacağız. Nirt inşallah bu vazifeyi yerine getirebilirsin.
Arkanda ne işte şey. Ha! Bak o iksiri bebeğe içireceksin, hani o mıknatıstaki şeyleri yanına çekiyor ya.
Ne ne? He anahtarı da anahtarı çekecek.
O anahtarı da çek.
Bebuş nerede? Lan bebek nerede? Bebeğin am.
Şuraya koyayım bari. Lan neredesin küçük kız? Bana koyayım. Ne diyor? Acil durum camı kır.
Arkadaşlar benim aklım sayesinde.
Sen aklına.
Bir şu solda kapı var. Gördün?
Boş ver kelo. Sen ne yapıyorsun burada?
Ve e, dolaba aç bakayım ne var?
Ya yok.
Ha şu iki tane boş kalan yeri.
Gel yavrum. Yavrum gel.
Bebeği alacaksın eline.
Gel. Sen alamıyoruz.
Hızlıca al, hızlıca ya. Ha.
Alamadık.
Sen daha. Nerede bebek? Hızlıca al al al. Eşek oraya değil, burada tutacağım, burada tutacağım.
Aha.
Bebek onu almadan gelme.
Aa bak kara kedi de orada. Aha bak anahtarı verdi.
Benim sayemde.
Mal bebek. Oh oldu. Kara kediyi takip et. Ok. Aa kara kedi orada, biz oradan nasıl çıkacağız?
Bu koşarak gıcık kapı.
Neredesin Nirt? Yok. Nerede bu Nirt? Bu Nirt neredesin?
Lan bu ne?
Estaizu billah.
Ya.
O kapıda şifreler var ama. Nirt ananı mı? Bu Nirt nerede? Nirt'in ben... Nirt bak dayak yersin. Neredeysen çık. Sen Nirt baba doğasını seviyor. Konuşma lan, daha dün bahçeye sıçıyordu. Sonra bu çekirdek mi bir şey? Çekirdek. Gir lan şuraya. Gir.
Kablo nereye gidiyor ki?
He, bunu takacağız. Şimdi bunu takacağız, merdiveni tutturmaya çalışacağız. Da.
Nivit ateşin orada.
Aynen. Ne yapayım bir de robotsun nasıl?
Isınıyor. Lan!
Şuraya gelince alacağız bak. Abinin mantığı aha. Aldık. Kara kedi.
Karı gidip kaçıyor.
Tırmanalım. Bak ben sana dedim şifre.
Bir o kitabın altındaki şifrelere benzemiyor mu?
Neydi? Yuvarlak iki çizgi. O ka kare mi?
Karı
Ya kare kare.
üçgene yap, üçgene, üçgeni.
Ha bak bu.
Ha doğru bu. Buydu. Kırmızı mumlar ne işe yarıyor?
Ya o.
Mala bir şey. Am kırmızı mumlar. Aman kırmızı mumlar ne şerdi. Senin beynine. Bize baksana kırmızı mum dedim, kırmızı mumla ilgili bir şey dedi. Neymiş soru işareti. Da git.
Bir denesene bakayım üstteki kırmızı şişin tam üstüne herhalde yanıyor da.
Bir
Bir şansa bak. Ok. Çık hızlı.
ok.
Ok. Ya bok.
Ok hangisiydi? Ok nerede?
Hani alttaki.
Ok.
Ha bu.
Aha bu. Şimdi şu şu kaldı. Bu da budur ha kesin bak. Bakın. Bunu bir hangisi lan? Demek ki bir tane yanlış var. Mal bu da var. <laughs> Kare.
Bu bunların üstüne.
Bak bir tane de oradan.
Bebek nerede buraya geldi?
Şerefsizler yine gidiyor.
O kırmızı, kırmızı mum.
Ya bak şimdi niye Al yüzde senin yüzünden çıktı.
Salak. Çok benim yüzümden. Kırmızı şey, kırmızı mumun üstüne git herhalde yanıyor. Böyle.
Ya yok yenmiyormuş, ne yanmış?
Bir de ne?
Al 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 al. Ne gel lan buraya. Ay mal.
İnşallah olur. Ha oldu.
Tam da hizasında. Alan.
Bakalım ne olacak. Bir bak ben sana ne dedim bak.
Kare. İn. Sen bunu biliyordun zaten.
Neyi?
Bak kertenkeleden görmüştün ya.
Neyi?
Bunu.
Yok.
Evet.
Yalan atma.
Devam edelim. Şey, Nit nerede lan?
Üçgen iki tane X var.
Ya kare yapacağız değil mi? Kare. Bak bunun için bir ağaç sularsa ben de onu sularım. Nirt. Bak Nirt.
Arkadan gel. Arkadan gel.
Lan bu Nirt.
Ne?
Oğlum senin doğum. Gir lan içine.
İşte ama alsana şunları git ya.
Şak diye kafasına.
Çıkar çıkar çıkar.
Ne yaptın lan? Kar. Tak. Tam da hizasında bak abim yaptı.
Tam biz aslında
Kare nasıldı böyle kare iki çizgi değil mi?
yok.
Evet.
Kare on çizgi.
Aha bu. Şimdi yuvarlak kaldı. <laughs> Kafadan attım.
Bir. <laughs>
Bir dakika bu ne?
İnelim. Anam.
Kafam.
Şeref. Nerede fotoğraf sır, sırrını keşfet. Film al.
Film al.
Bunu şeye takacağız tabi. Biz de biliyoruz bir şeyler. Açalım.
Düğünlerde alıyor zaten.
Takalım.
Abi. Bir. Nasıl oluyor?
Bak.
Ne diyor? Film, filmi çıkar.
Şimdi filmi tak. Bakalım filmi. İnşallah güzel film çıkar. Yapalım şöyle. Kafadan atıyorum. <laughs> Ne diyor?
Film.
Film projeye yerleştir.
Şeye ha oraya yerleştireceğim.
Filmi tak. Bok gibi koltuk burada nasıl?
Ha!
He. Bak şimdi bundan fotoğrafını çekince bundan gerçek oluyor. Koltuk böyle değildi, böyle oldu.
Aa kolun kol bozuk, kolunkini çek bakayım oluyor mu?
Bir hakikaten.
Ha üstteki saksıyı getiriyor.
Zaten
Üstteki saksı da herhalde onun şeyini alacağız, laboratuvara götüreceğiz. Değil mi?
ben nereden bileyim? Ne tek bir loba. Filmimizi alalım. Ne tamam takalım.
Tamam.
Açtım.
Açarsan olmuyor ki.
Tamam.
Tamam.
Hadi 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 hadi. Alalım, koyalım.
Biz hemen çözüyoruz. Çözüyoruz ha buralar değil mi?
Bize baba pro derler o.
Git bakma olmuş mu?
Aha vallahi olmuş.
Ne? He, onun içindeki şeyi alacağım.
Nirt nirt.
Olacak.
He, çi, bak şurada çi.
Bunun fotoğrafını çek. De, fotoğrafını çekeceğim.
Ha doğru.
Fotoğrafını çekeceğim, canlanacak ve onun şeyini alacağız.
Bokunu.
Aynen öyle.
At şunları dayı. Al. Koş şuraya. Koysana lan.
Eşek resim.
Fotoğrafını çekmediğim için ol olabilir mi?
Evet.
Beynime sıçayım.
Ölmüş gibi.
Bak burada büyümüş.
Bebek yanında.
Bismillah. Götürüyor musun? Nereden? Ağla bana ne?
<laughs>
Sen şuraya takın, projeye tak.
Tak bakayım projetire. Açma. Açma. Aç.
Hmm.
Bak. İçindeki şey aldım.
Gerçek mi? Nirt baba. Bunu şimdi iksirdeki şeye koyacağız. Fıçıyı ayrı çekli.
Fırça aç.
Ama nasıl?
Nereden?
Ha, kapıyı kapı açık. Ananı.
Kırmızı yana, kırmızının yanına ekle. Son bir tane kaldı.
Şimdi bunlardan iksir yapacağız. Bak kazandı oldu.
Şeyi, şeyi çek. Fırçalarını hepsini çek, hepsini çek.
Hangisinden kafadan ne? Bundan sonra, bundan sonra, bundan.
Şimdi şeyi çek, o dönen şey.
Bu olmadı.
O dönen şeyi çekeceksin tabii. O dönen şeyi çekeceksin.
Bu ne oğlum?
O yeşil şey.
Ama parlak yeşil.
Ölümcül herhalde. Ya. Bunu da herhalde bebek. Ölümcülmüş abi. <laughs> Lan trambolin oldu. Nur yüzlü.
Oha. Kapalı. Ölmüş gibi. He bu şey.
Bunun arkasında kapı var.
Bak. Ne jirosfer.
Üst kat. Bir üst katta bir yerler varmış.
Zaten ben onları biliyorum, gördüm. Doğru iksiri tarifini keşfet. A doğru iksir. He ba baştan yapacağız, yanlış olmuş. Bu sonra bak diyor, doğru iksirin tarifini keşfet.
Hangisi?
Git sen. He buna basmadım. Pembe oldu bak. Değişik.
Nasıl yani?
Pembe olmadığı için bak pembe. Daha iyi oldu en azından.
Bu sefer bu hangisi? Ama mutlak aynı şey.
O zaman bir değişiklik var. O zaman yeşil, kırmızı, mavi.
E, yeşil, kırmızı, mavi. Ay yeşil, kırmızı, mavi. Sen ne yapıyorsun burada ha arkadaşım? Nick bizim bir dostumuz.
Ben aynı şey.
E, aynı şey. O zaman bu, bu,
Sana bir şey değişmiyor.
bu değişiyor.
Değişmiyor.
Bir de bu.
Bak.
Ama diyor doğru iksir yap diyor bana.
E belki başka yerde. Bak bir tane daha şey çiçekten bulacağız, öyle yapacağız.
Hayır.
Evet.
Bakalım.
Neyse biraz daha deneyelim. Ha kırmızı mavi yok. Kırmızı yeşil mavi. Kırmızı yeşil mavi.
Biz bunu denemedik mi? Pembe gelecek. Bu sefer yeşil.
Şey dene mavi yeşil kırmızı.
Tamam. Buradan alamıyoruz mu şöyle olarak? Ay dur.
Mavi yeşil kırmızı.
Mavi, yeşil, kırmızı.
Mavi yeşil kırmızı.
Bakmayacağım ya.
Allah inşallah öyle ya.
Bak yeşilin şeyi gelecek. Aha tarif. Aa bak bu doğru tarif. Çünkü bak renkleri aynı değil.
Ha!
Demek ki ilk yeni gelen iksiri baştan kullanacağız. Bak bu yeni iksir. Tahminime göre. Bak.
Bu çanta ne işe yarıyor?
Çanta değil. O bezel.
Tövbe estağfirullah. E bunu ne yapacağız? Buraya kapının önüne koysak ne olur?
Ama ya alakası yok ha.
Bak.
Ama he bak bu ağırlık.
Bak.
Kapıyı açacağız demek ki. O zaman şimdiden işlerimize başlayalım. Bebeği alalım oraya koyalım, sonra da içeceği getirelim. Yırt yavrum sen bu keli tut. Gel şu.
Oha ne güzel sıçıyor abi.
Mal ağzından geliyor. Ya bak. Buraya ya oyun kendisi öyle yapıyor. O zaman biz ne yapacağız şimdi, bu ne?
E, içireceğim öyle götüreceğim. Zamanı var.
Gel bak ben bunu öyle bir hıncıma alacağım ki. Seni geber.
Usame hep deneyeceksin, hep dene.
Koyacağım.
He, bak biz şimdi gideceğiz, onu ağzına biberonu koyacağız. Getirecek buraya koyacağız. Bak oradan çıktı. Ya. Akıl var, fikir var.
E tamam, o biberonu aldıktan sonra zaten hemen yanına geliyor.
Aa doğru. Hı. Hiç uzatmadan başlayalım.
Adam öyle yapmış. Biberonu içirirken bile öyle şey yapmış o. Tipini seviyor. Sana ne yapıyor? Zaman gidecek kızlı.
Estağfurullah. Obezitenin kapısı açıldı.
Aa ne güzel.
Bunun içine atayım. Atayım aşağı.
Aşağı bakayım.
Ayrı çiçeği. Ne ayrı çiçeğini bul.
Ayı uçuş maşallah. Aha burada. Kolaydı. Orası.
Lan. Ne? Bebeği durdur. Lan bizim şey. Bu çok Nirt çok çiçekleri sevdiği için şerefsiz.
Nivti eline al bakayım ne yapıyor. Nivti eline al bakayım ne yapıyor.
Lan Nirt. Evladım dur. <laughs> Evladım ne yapıyorsun sen? Yakalayalım şunu.
Doğama zarar veriyorsun piç.
Hı. Nirt götünü acıdı mı? Şerefsiz. Anam. Bombaları. Bombaları gel bana fırlatacağız.
Habersin.
Tam yol ateş. O kafası gitti.
Uçurumdan aşağı.
Şimdi bunu atacağız. Gel yavrum. Ateş. <laughs> Nirt dur yavrum, gitme dur. Aferin.
Bye bye.
Aferin bak. Bak duanı korudum, ben sana yardım ettim. Kaç yaş?
La ben de
Nirt burada hapis kaldı. <laughs> Yavrum. A ayrıca çiçeğini topla.
New New English or Spanish.
Nirt bak şerefsiz öldürdün mü sen?
Ha şimdi can o ikisiyle karıştıracağım.
Nirt de burada
Camiye benziyor şey dışı.
zaten baksanıza.
Ama içerisi şeytanlar yaşıyor.
Ananı satayım. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Şerro.
Evet, içeri girdi.
Hayır. Her şeyimiz son mu buldu artık? Her şey gitti mi? Hayır. Gitmedi. Neyse arkadaşlar, video burada bitirelim. Serisi like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.